Evet arkadaşlar, derslerimize devam ediyoruz. Abstract class'ları göreceğiz arkadaşlar. Soyut sınıflar anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar bir önceki dersimizde e, çok biçimlilik, polimorfizm konusunu görmüştük. Bu dersimizde de abstractlar konusunu göreceğiz. Ancak e, bu dersi anlayabilmemiz için arkadaşlar bir önceki ders olan çok biçimlilik konusunu, daha önceki konular olan kalıtım konusunu iyi bilmemiz gerekiyor. Çünkü abstract class'lar arkadaşlar e, kalıtım ve çok biçimliliği kullanarak oluşan bir yapı. Şimdi bir sınıf oluşturarak anlamaya çalışalım arkadaşlar. Bir kişi isminde bir sınıf oluşturacağım arkadaşlar. Public erişim belirteciyle string ad diyelim, string soyad diyelim. Daha sonra integer maaş diyelim. üç, üç değişken yeter arkadaşlar. Bir constructor oluşturalım hemen. Constructor'ımızın parametreleri ekleyelim arkadaşlar. String ad, string soyad ve integer maaş. Bunların atamalarını da yapalım arkadaşlar. Ee, şu şekilde atayalım isterseniz. Ad, ada gitsin. Soyad, soyada gitsin. Maaş da maaşa gitsin. Şu şeyi de biraz yukarı çekeyim arkadaşlar. Parantezi burada açmış kapatmış olalım. Şimdi biz e, ne yaptık arkadaşlar? Bir tane kişi sınıfı oluşturduk. Bu kişi sınıfımızın üç adet değişkeni var, özelliği var ve bir adet de constructor'ı var. Biz bir tane e, bu sınıftan kalıtım alan bir sınıf daha oluşturalım. Class e, erkek diyelim. Erkek sınıfı olsun. Aynı şekilde public. Şurada kalıtım şeyini ekleyelim arkadaşlar. Public kişi sınıfından kalıtım alsın. Bu erkek sınıfının da e, constructor'ını oluşturalım arkadaşlar. Erkek parametre olarak e, string ad, string soyad, integer maaş. Daha sonra e, kalıtım aldığı için arkadaşlar şu kişi sınıfına parametreleri gönderelim. Kişi sınıfının içerisine şurada tanımladığımız değişkenleri gönderiyoruz sırayla. Zaten buradaki şeyler de sırayla olduğu için ad, soyad ve maaş. Şöyle parantezi açtım, kapattım. Şimdi bir sınıf daha oluşturalım arkadaşlar. Void, pardon, class kadın diyelim.
Şunu kopyalayayım arkadaşlar. Fazla zaman kaybı olmasın. Şöyle taşıyorum. C T R L ile birlikte taşırsanız kopyalıyor arkadaşlar. Şuradaki kadını e, erkeği kadın yapalım. Zaten diğer parametreler aynısı. Tamam. Şimdi üç tane sınıfımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kişi sınıfı, erkek sınıfı, kadın sınıfı. Biz bu sınıflardan nesne oluşturalım. Önce bir bu kısmı görelim. Kişi sınıftan K bir nesnesi oluşturayım arkadaşlar. Ee, tabii bunları ekranda görmek için parametrelerine de girelim. K bir ee, kişi Ahmet diyelim. Su olsun. Maaşı da iki bin beş yüz lira olsun. Şimdi biz bu şekilde nesne oluştururuz arkadaşlar. F dokuza basıyorum. Şurada bir eksiklik buldu. Kadın, kişi ad soyad. Tamam. Şurada kalıtım almamışız, onu ekliyorum arkadaşlar. Public kişi sınıfından. Şimdi F dokuza basıyorum arkadaşlar. Nesne oluştu yani şu kişi sınıfından bir nesne oluştu. Ancak biz istiyoruz ki arkadaşlar bu kişi sınıfından nesne oluşturulmasın. Ancak bu sınıfın metotlarını da e, kalıtım alan sınıflar kullanmak zorunda olsun. Nasıl yapıyoruz? Mesela buraya void e, yazdır diye bir metod oluştururum. Bu metodun içeriğini oluşturmuyoruz arkadaşlar. Yani gövdesini oluşturmuyoruz. Sadece imzasını oluşturuyoruz. Ayrıca eşittir sıfır diyeceğiz. Ve daha sonra daha önceki dersimizde gördüğümüz virtual sanal olarak bu metodun sanal bir metod olduğunu belirtiyoruz. Şu yaptığım işlemle arkadaşlar abstract, yani biz burada e, soyut bir metot oluşturduk arkadaşlar. Bu oluşturduğumuz yapı aslında bir imza. Bu kişi sınıfından eğer metodu e, kalıtım alan bir sınıf olursa bu metodu kullanmak zorunda. İsterseniz şimdi K bir oluşturmuştum. Bir F dokuza basıyorum. Gördüğünüz gibi hata verdi. Çalıştırmadı. Hatayı okuyalım. Dedi ki burada abstract bir kişi sınıfı abstract, soyut bir sınıftır diyor. Bundan nesne oluşturamazsın diyor. Şimdi tekrar şunu yorum satırı haline alayım. F dokuza basayım. Bu sefer çalışıyor gördüğünüz gibi nesne oluşturulabiliyor. Şimdi ayrıca şu sınıflar kalıtım aldığı zaman bunu kullanmak zorunda. Şimdi kişi sınıfından oluşturduk ama bunu isterseniz erkek sınıfına dönüştürelim. Erkek E bir diyelim.
Şimdi E bir'den yani erkekten bir nesne oluşturdum. F dokuza basıyorum, hata verdi. Niye? Şöyle yorum okuyalım arkadaşlar. E, abstract yani soyut e, sınıftan kalıtım aldın. Uygulaman gereken metotlar var. Yani o metotları eklememiz gerekiyor. Neydi o metodumuz? Void yazdır. Yani kalıtım aldığım zaman bunu kalıtım alıyorum ancak gövdesini de yazmak zorundayım. Yani kalıtımdan farkı, abstract class'ların farkı bu arkadaşlar. Kalıtımda bu işlemi yaptığımız zaman yazmak zorunda değiliz. Zaten kendi içerisine implement ediyor. Ancak bu durumda abstract soyut olarak oluşturulan bir sınıftaki metotların soyut metotlarını almak zorundayız. Şimdi void yazdırın gövdesini aynen yazacağız arkadaşlar. Yazalım. Şuraya kopyaladım, yapıştırdım. Gövdesini açıyorum. Burada mesaj verelim arkadaşlar. Ee, ne diyelim? Adını yazalım. Ad. Şöyle boşluk bıraktım. Ad. Diğerlerini de aynı şekilde yazdıralım arkadaşlar. Soyad, maaş. Şunları hizaya alalım. Tamam. Şunu soyad yapıyorum. Şunu da maaş yapıyorum. Şimdi ben bu sınıftan kalıtım aldım ve bu sınıfın virtual olan, soyut olan metodunda uyguladım. Gövdesinde oluşturdum. Şimdi biz bunu şey yapalım. Tabii bunu aynısını kopyalayayım arkadaşlar. Hata vermesin diye yapıyorum. Kadın sınıfına da eklememiz gerekiyor. Şimdi erkek E bir Ahmet Su olsun. F dokuza basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada yazdır metodunu çalıştıralım arkadaşlar. Yazdır. F dokuza tekrar bastım. Gördüğünüz gibi ad, soyad, maaş, yani erkek e, sınıfımın nesnesi çalıştı. Çünkü sanal olarak oluşturduğumuz void yazdır metodunu e, buraya gövdesini eklediğimiz için çalıştı. Aynı şekilde kadından da bir nesne oluşturalım. Kadın K bir diyelim arkadaşlar. E, bunun da parametreleri Saliha diyelim. Şahin diyelim. Maaşını da dört bin lira diyelim arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde E biri de yazdıralım. Bir de arasına boşluk verelim şöyle arkadaşlar. Cout. Şimdi F dokuza basıyorum. Ahmet Su ve e, şurada Ahmet Su kalmış. Bunu K bir Saliha E bir değil de şunu K bir yazacağız arkadaşlar. Şimdi F dokuza basıyorum. Gördüğünüz gibi Ahmet nesnesi, Saliha nesnesi bu şekilde oluştu ve ekrana gö-, e, bize yazdırdı. Kişi sınıfından bir nesne oluşturmaya çalışalım. Yani şu an zaten program hata vermiyor gördüğünüz gibi. Kişi sınıfından K bir oluşturalım. Bu da Mustafa olsun, Yılmaz olsun ve beş bin lira olsun. Bunu çalıştırdığım zaman hata veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, çünkü kişi sınıfının içerisinde abstract metot var. Artık bu kişi sınıfı soyut bir sınıf oldu arkadaşlar. Burada onun uyarısını veriyor. Biz bunu e, bu şekilde siliyorum. Şimdi tabii şöyle de bir şey var. Bir süreye bakayım, kayıt devam ediyor mu? Ediyor. Abstract sınıflarda, yani soyut sınıflarda virtual olarak metot belirleyebileceğimiz gibi arkadaşlar, virtual, sanal olmayan bir metot da belirleyebiliriz. Mesela ne diyelim? Void e, e, ne olsun? Zam yap diye bir metod oluşturalım. Bu e, maaşa zam yapsın arkadaşlar. Maaş. Tabi zam yap metodu da isterseniz kendi içinde biraz da metotları kendi içerisinde çağırma oluşturalım. Void e, hesapla diyeyim. E, hatta şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Hesaplayı e, şöyle yapalım. Integer geri dönüş değeri olsun. Bir parametre olsun. E, ya da gerek yok. Zaten şurada erişiyor. Hesapla metodu maaşa yüzde on zam yapsın arkadaşlar. Maaş eşittir maaş e, maaşın bölü e, yüzü. O zaman yüzde on oluyor herhalde. Bir bakayım. on diyeyim. yüz bölü on. Bir deneyelim arkadaşlar. Görürüz. Şöyle yapacaktık arkadaşlar. Maaşı yüze böleceğiz. Bunu artı eşittir diyeceğiz. Tamam, şimdi oldu. Bunu geriye e, metodu çağıran, şuradan çağıralım arkadaşlar. Çağıran metoda döndürsün. Hesapla metoduna e, şöyle yapalım. Cout ismini yazalım. E, ad e, Ahmet'in diyelim mesela, Ahmet'in net maaşı hesapla fonksiyonunu çağıralım arkadaşlar. Şu şekilde Ahmet'in maaşını hesaplasın ve ekrana yazdırsın. Daha sonra bunu çağırdıktan sonra T L diye de sonuna ekleyelim. Şimdi burada ne yaptık arkadaşlar? Bu kişi sınıfının içerisine e, abstract olmayan normal klasik metotlar da ekledim. İki tane. Bu metotları tabii erkek sınıfı kalıtım aldığı için kullanabilir. Ancak bunların gövdesini implement etmek zorunda değil. Çünkü bu virtual değil bunlar. Şimdi aradaki farkı görelim arkadaşlar. Şimdi şuraya geldim. Ee, K bir kadındı, E bir erkekti.
E birin e, hesapla maaşını bir görelim arkadaşlar. Şöyle bunu görelim ama bir şeyin içerisinde yazdırmak gerekiyor. Bunu şöyle yapalım arkadaşlar. Hesapla E bir. Bunu şuraya eklemek istiyorum arkadaşlar. Şuraya bunu eklemek istiyorum. Ee, şöyle ekleyelim. Direkt hesapla metodunu burada çağıralım arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada e, zam yap metodunu çağıracaktık. Pardon. Zam yap. Tamam. Yani şuradaki kadın ve erkek metotlarının içerisindeki yazdır şeyinden zam yap metotlarını çağıralım. Şimdi şunu şöyle yapacağız artık. Zaten yazdır metodunu çağırdığımız için yazdır metodu da onu çağıracak. Bir F dokuzla görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ahmet'in e, soy ismi, maaşı, Ahmet'in net maaşı iki bin iki yüz elli. Onu şöyle yapalım. Şurada açıklama yapalım. E, net maaşı demeyelim. Ahmet'in zamdan sonraki net maaşı diyelim. Şimdi tekrar F dokuza basıyorum arkadaşlar. Ahmet'in zamdan sonraki net maaşı iki bin iki yüz yirmi beş, iki bin beş yüz yirmi beş lira oldu. Normalde iki bin beş yüz liraydı. Burada yirmi beş lira zam yaptı. Biz yüzde on iki yüz elli lira olması gerekiyordu. Şuradaki hesaplamayı maaş artı şöyle yapalım. Şimdi tekrar bakalım arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım. Maaş artı maaşın bölü onu. Tamam. Şimdi bir daha bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bin iki yüz yirmi beş şurası hesaplama maaş artı. Şunu şöyle bir parantez alayım arkadaşlar. Burada tamam, bir daha bakalım. Ee, F dokuza bastım. Şunu tekrar bakalım. Bunu şöyle yapacağız arkadaşlar. Şurada bir onla çarpacağız. Daha sonra toplayacak. Tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi burada Ahmet'in maaşı iki bin beş yüz liraydı. yüzde on zam yapılınca arkadaşlar bu maaş iki bin yedi yüz elli lira oldu. Aynı şekilde Saliha'nın maaşı dört bin liraydı. yüzde on maaşa zam yapıldı. dört bin dört yüz lira oldu. Yani burada biz kişi sınıfının içerisinde hem soyut metot kullandık hem de normal bir klasik bir metot kullandık arkadaşlar. İki adet normal metot var, bir adet soyut metot var. Bunu e, burada tabii şurada boşluk verdiydik. Şurada da bir boşluk verseydik Daha iyi olacakmış. Ya da şu zam yapma işleminden sonra endline diyelim. Tekrar bir F dokuzla görelim. Evet. Ahmet'in bilgileri, Saliha'nın bilgileri. Şimdi burada arkadaşlar bu derste anlatacaklarım bu kadar. Biz soyut sınıfları gördük. E, soyut sınıfların nasıl oluşturulduğunu, yani e, virtual yazılıp eşittir sıfır dediğimiz zaman bu metot soyut bir metot olmuş oluyor. Doğal olarak sınıfı da soyut bir metodu barındırdığı için soyut sınıf anlamına geliyor. İçerisinde normal klasik metotlar da bulundurabiliyor. Kalıtımla kullanıyoruz. Kalıtım alan sınıf kendine özgü özellikler kullanabileceği gibi eğer virtual olarak e, işaretlenmiş bir metot varsa onu implement etmek zorunda kalıyor. Diğer durumlar zaten önceki derslerde gördüğümüz durumlardı arkadaşlar. Tekrar F dokuzda sonucu görelim. Bu dersi burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki derslerde görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar.